Her yerde gözetliyorlar bizi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Eyes of Sky oynuyoruz.
Evde, işte, sokakta, kafelerde.
Yani İstanbul'un oyunu gibi.
Bizi dikizleyenler hakikati bu sanal dünyanın içerisinde var.
Dinleyin. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum.
Bazen şu soruyu soruyorum kendime. Bir polis olarak gözetleyen miyim?
Geldim arkadaşlar.
Yoksa gözetlenen mi?
Evet, yani bunlar oyunun yapımcıları. Yani yapımcıları, yardımcıları, animasyon yapımcıları falan. Animasyona yardım edenler falan bunlar işte. Yani mesela bu Türk oyunu bu arada arkadaşlar. Adı Eyes of Sky, indirebilirsiniz. Zaten. Yani Eyes of... Ama sadece arkadaşlar şunu yapmanız lazım. Bakın şunu yapın. İlk önce oyuna girdiğiniz zaman interneti kapatın. Bir saniye sonra geri açın ki oyun açılabilsin. Yoksa böyle atıp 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 duruyor. Tamam hadi. Let's go. Oyunumuz başladı. Burada ben bunu oynadım. Ama unuttum yani bu adamların nerede olduğunu artık.
Buyur.
Dinleyin. Dinleyin Allah aşkına. Ben konuşmuyorum.
Yo, bakmadım. Ne oldu ki?
Baksanız iyi olacak.
Tamam.
Tamam. Ha, tamam. <laughs> E-mail'e bakıyoruz. Ben bu oyunu yani oynadım birazcık da tam oynamadım. Ya e-mail'e geçtim ama yani bir tane adam vardı, onu Western. Yok bu arkadaşlar şey. Bu oyunun yapım programı. Arkadaşlar bu. Bu ne? Aha. Ne oluyor lan? İşte buraya kadar baktım ama oynamadım arkadaşlar ondan sonra. Ne oluyor? O yo yo yo, sakin. Sakin. Oğlum. Ne yaptın lan?
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ olun başkomiserim.
Ne var ne yok çektiniz mi?
Çektik başkomiserim.
İyi.
Arkadaşlar burada yarım oynayacağım. Ondan sonra ikinci bölümünü çekeceğim. Yani çünkü çok uzun video yükleyemiyorum.
Şu mobese görüntülerine bakalım. Nereden girmiş, nereden çıkmış. Kayıttan sonra burada bir şeyler olmuş Tolga. Bilgisayar ve güvenlik kamerası görüntülerini deşifre edip benim sunucuya yollayın.
Emredersiniz başkomiserim. Kapıcının söylediğine göre bu binada kalan başka kimse yokmuş. Silah sesleri duyunca merkezi aramış.
Binada başka bir şey bulamadınız mı oğlum?
Yani arkadaşlar burada anlatıyor işte.
Herhangi bir bulgu yok başkomiserim.
Yani bunlar gerçek, gerçek olaylar değil. Sadece gerçekçi yapmışlar oyunu. Yoksa bunlar gerçek değil arkadaşlar.
Bakalım nereye kaçmış hayvan.
Korkmayın, böyle bir şey olmaz.
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ olun başkomiserim.
Oyun gerçekçi yapmışlar sadece.
E-posta. Bu ne? Tamam. Hayır. Baba bak nereye gitmiş, nereye nereye. Eşkal erkek boy 30'lu yaşlar. Ha şimdi bunu bulacağız. Tamam, neredeymiş? Ha, burada öğretiyor. Ekranı tıkladım. Şuradan böyle.
İşte gördüm.
Ha, oyunu öğretiyor, tamam. Tamam, kolaymış ya. Sezgi ne? Burada bir şey var. Göz gör. Yani sezgi dedim ama. Nerede lan bu adam? Bu adam nereden geldi? Nereden çıktı ya? Ben şu mahalleden çıkacak demiştim.
Şimdi oldu.
Oğlum benim gözüm bayağı iyi, bayağı. Devam edelim. Nerede burada? Nerede lan burada? Burada yok ki. Ay gördüm seni. Maçakal.
Şimdi buldum seni.
Tamam. Aa, burada birazcık zor olacak. Tamam. Çıkmadı. İlk önce çıksın. Çıkmadı.
Nerede lan bu?
Hayır ya, göremedim. O yüzden bir tane gözüm mü gitti? Allah Allah, bu gözler ne için? Aa şüpheli şu an. Aha. Gördüm seni.
Şimdi oldu.
Gözler? Ha? Ercan sezgi. Görme refleksi. Sezgi ne ya? Aha dur. Şu an.
Allah kahretsin, gözden kaçırdım.
Allah kahretsin. Tamam, bir daha bir daha bir daha bir daha. Şüpheli o zaman eğer şüpheli seç diyorsa durdurduktan sonra o zaman şüpheli ekranlarda oluyor.
Şimdi oldu.
Oraya salladım, orada çok kişi oldu diye. Belki buradadır dedim. Harbiden orada çıktı. Nerede? Ha, burada gidiyor. Tıkla. Tıklanmıyormuş o animasyon. 2017'ye gittik lan, benim doğum tarihim. Ne oluyor?
Burada arkadaşlar, burada videoyu kapatıyorum.
Serkan Aksoy, 1979, iş adamı. Maktule Ceyran'ın eski kocası. Aldattığı gerekçesiyle karısı Ece Eren boşanma davası açıp zibilyonları cebe atmış.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum.
Herifin servetini kurutmuş yani.
Yarın
Adamın birçok hastaneden raporu da var.
başka ikinci videosunu çekeceğim.
Sıyırtmış kafayı anlayacağım başkomiserim.
İntikam meselesi.
Şöyle seviliyorsunuz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın. Ve bay bay.